Ben cinnet geçiriyorum. Nasıl olabilir? Nasıl yapıyorsun sen bunu ya? Herkese merhaba. Ben iktidar yanlısı çevreden çok uzakta büyümüş bir çocuğum. Ve herhangi bir kriz anında bundan mütevellit e, keşfetime oldukça fazla sayıda iktidar yanlısı kız kardeşlerimiz çıkınca ben cinnet geçiriyorum. Ben cinnet geçiriyorum. Nasıl olabilir? Nasıl yapıyorsun sen bunu ya? Nasıl olabilir? Kimsin abi sen? Kim veriyor sana bu aklı? Mal mısın mal? Malsın sen. Geri zekalısın. Ne yapıyorsun? Kadınsın sen. Her şeyin ötesinde kadınsın. Sıra arkadaşları tutuklanırken Espresso Lab'de e, orasını burasını yayıp kahvesini yudumlayan kardeşim. Senin için de sahadayız. Maalesef ki senin için de sahadayız.